Mini Mutfak. Mini Mutfağa hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Acaba bugün ne yapacağız Derin?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Benim için böyle puf puf küçük bisküvili pastalar yapar mısınız?
Evet.
Yaparız. Bunun için malzemelerimiz var mı bir kontrol edeyim. Bisküviler var.
Ve
Hindistan cevizi, evet. Pudra şekeri, krem şanti ve süt.
O zaman başlayalım anne.
Hadi bakalım. Önce puf puf bir krem şanti hazırlayalım. İçine süt ekleyeceğiz.
Peki ben koyabilir miyim?
Yarım bardak. Güzelce karıştıralım. Sonra çırpacağız. Sırada Hindistan cevizi ve pudra şekeri var. Pudra şekeri biraz tatlansın diye koyuyoruz. Ve spatula ile yavaşça karıştırıyoruz. Bir saat buzdolabında dinlendireceğiz. Alalım.
Peki neden?
İyice sertleşmiş. Güzel.
Anne biraz da bu şekerlemeden dökebilir miyiz?
Tabii ki üstünü süslemek lazım.
Evet.
Şöyle ben topçuk yaparken sen de oraya şekerlemeyi dökebilirsin.
Çok az ama.
Süte batırıyoruz. Ve şekerlemeye batırıyoruz.
Evet.
Biraz daha büyütebiliriz.
Ben de yardım edebilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin.
Biraz.
Hey.
Şuraya koyabilirsin. Yardımcı olayım. Evet Niloya. Puf puf pastalarım hazır.
Hii, bunlar harika görünüyor. Çok teşekkür ederim. Acaba tadı nasıl?
Bir tadına bakayım ben.
<laughs> Afiyet olsun. Görüşürüz. Oo. Güzel değil mi?
Sen de yesene.
Ben de bir tadına bakayım.
Şunu ye.
Bunu benim tadım. Niloya sen de ye.